İki gün boyunca göç konusunu her yönüyle inceleme fırsatı bulacağız. Ve eminim ki büyük kazanımlarla geri döneceğiz. Bu oturumda Sivil Toplum Geliştirme Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı ve Uluslararası Af Örgütü Yönetim Kurulu eski üyesi Doktor Levent Korkut Bey ve Avrupa Konseyi Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşları Konferansı üyesi ve raportörü ve aynı zamanda Toplumsal Uyum için Avrupa Müslümanları Girişimi Sözcüsü Sayın Veysel Filiz Bey bizlerle tecrübelerini paylaşacaklar. Onlara sözü vermeden önce konuyla ilgili bazı görüşlerimi kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu toplantının Hatay'da düzenlenmiş olmasını çok anlamlı buluyorum. Hatay çok kültürlü yapısıyla Medeniyetler İttifakı'nın adeta bir sembolü gibidir. Batı ile Doğu kültürünün kesiştiği, birbirinden etkilendiği, toplumların kültür alışverişlerinde bulunduğu bir yerdir. Hatay, Anadolu ile Orta Doğu arasında bir köprü konumundadır. Tıpkı, tıpkı Türkiye'mizin Avrupa ve Asya arasında bir köprü durumunda olduğu gibi. Saygıdeğer katılımcılar, ülkeler arasında artan insan hareketleri göç olgusunu siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel boyutlarıyla önemli bir politika haline getirmiştir. Söz konusu insan hareketleri çeşitli nedenlerle ülkelere giriş ve çıkış yapan, vatandaşı oldukları ve yaşadıkları ülkelerden ayrılarak diğer bir ülkeye göç eden, orada yerleşen, iş kuran ve koruma talep eden yabancıların yanı sıra göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti gibi örgütlü suçlarla doğrudan bağlantılı olan düzensiz göçü de kapsamaktadır. Türkiye, coğrafi, strateji, kültürel ve siyasi konumu nedeniyle tarih boyunca önemli göç akımlarıyla karşı karşıya kalmıştır. Öte yandan Türkiye'nin artan ekonomik gücü ülkemize yönelik göç hareketleri için bir çekim unsuru oluştururken yer aldığımız coğrafyada devam eden siyasi istikrarsızlıklar da Türkiye'ye yönelik göçü teşvik eden bir diğer unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Son döneme kadar göç hareketleri açısından Türkiye daha çok geçiş ülkesi konumunda iken ülkemizin artan ekonomik gücü ve istikrarı ile giderek bir hedef ülke haline gelmektedir. Göç sadece bir bölgenin, bir kişinin veya bir toplumun meselesi değildir. Göç dünyamızın tamamını ilgilendiren, acil çözüm bekleyen önemli bir meseledir. Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Af Örgütü göçün bir hak olduğunu söylüyorlar. Sivil toplum kuruluşları insanların yaşadığı dramları gündeme getiriyorlar. Buradan çıkarabileceğimiz en genel sonuç şudur. Göç nereden nereye olursa olsun her yönüyle beşeri bir meseledir ve herkesi ilgilendirmektedir. İnsanla ilgilidir, insanın derdidir, insanın çaresidir.
Sayın İlber Ortaylı'nın göç etmeyen toplumlar kültürel olarak zayıflar, hatta ölürler ifadesini de çok anlamlı buluyorum. Göçün hemen ilk etapta hatırımıza getirdiği acı, ızdırap, yıkım gibi özelliklerin yanı sıra bir yenilenme, yeni bir başlangıç yönünün olduğunu da göz ardı etmemek gerekir. Bardağın sürekli boş tarafına değil, doğru tarafına da bakarak göçlerin insanların bilgilerini, görgülerini paylaştıkları toplumsal bir hareketliliğin de sebebi olduğunu görmekteyiz, görmeliyiz. Sivil toplum kuruluşları da göç konusunda büyük görevler düşüyor. Göç yönetiminde değişik nedenlerle devletlerin hareket sahaları zaman zaman sınırlı ve kısıtlı olabiliyor. Ancak S T K'lar her sahaya giriyorlar ve çalışıyorlar. S T K'lar göçmenlerin yiyecek, içecek, giyim, korunma ve barınma ihtiyaçlarını karşılama noktasında çok önemli işler yapıyorlar. Aynı zamanda göçmenlerin geldikleri topluma entegre olmaları için gönüllü dil eğitimi, mesleki eğitim, psikolojik destek, sağlık hizmetleri gibi konularda çalışmalar yaptıklarını da biliyoruz. Bu konuda duyarlılığın artırılması ve insanların bilinçlendirilmesine de vesile olduklarını düşünüyorum. Değerli katılımcılar, konuklarıma söz vermeden önce ülkemizde göç sorunlarını etkin olarak yönetebilecek, göç alanında strateji ve politikalar geliştirebilecek kurumsal bir yapının oluşturulmasını da içeren Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanun Tasarısının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde olduğunu da burada sizlerle paylaşmak isterim. Biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi. Sempozyumun ülkemizde göçmenlerle ilgili mevzuatın gündemde olduğu bir zamana denk gelmesini de çok anlamlı buluyorum. İnanıyorum ki burada bulunan parlamenter arkadaşlarımız sempozyumda ortaya konacak görüşlerden de yararlanarak adı geçen kanun tasarısına katkıda bulunacaklardır. Öte yandan komşumuz Suriye'deki acımasız siyasi ve fiili baskılar yüzünden Türkiye'ye ve Türk sınırına yığınlar halinde kardeş ülkenin insanları birikmiş bulunmaktadır. Bunların barınma, yiyecek, içecek, giyinme, sağlık ve kaliteli yaşam standartlarının oluşturulması ile birlikte can güvenliğini sağlamak da önem taşımaktadır. Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'nin bu zor ve acil sorununa her anlamda destek olmaları gerektiğine inanıyorum. Bu ikisi hususu bilgilerinize sunduktan sonra şimdi sözü çok değerli panelistimiz Doktor Levent Korkut Bey'e veriyorum. Buyurun Levent Bey.